Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Başlıyor Pusat, başlıyor.
Bugün Hilal Pusat babası video çekiyoruz. Araba yarışı oynayacaklar şimdi. Acaba nasıl olacak? Evet, Hilal kesin oynayamayacak. Pusat çok heyecanlı bunun için.
Başlıyor.
Evet, Pusat Gil'in başladı babasıyla.
Bas gaza. Çevir çevir çevir.
Evet, Pusat çevirmeye çalışıyor <laughs> zaten.
Gidiyor. Lan adamlara çarpacağım lan. Lan adamlara çarpacağım lan.
Hilal nasıl gidiyor?
Gaza bas, gaza bas, ya gaza bas. Sağ taraftaki var. Zaten önüne bak.
Evet, Hilal başlayamadı. Biraz maskelerle olduğu için sesimiz anlaşılmıyor olabilir arkadaşlar.
Gaza bas. Bas oraya. Ha, bak başlıyor.
Şimdi evet, Hilal de başlıyor. Yaşasın. Evet Hilal, hadi seni izliyorum ben kameramdan.
Vuruyor, vuruyor, vuruyor. Bak oraya vuruyorsun.
Evet, biraz zor bu arada.
Lan nereye vuruyorsun?
<laughs> Çarpıyorum sürekli.
Lan gidiyor, gelecek lan, çevir şöyle.
Evet, Pusat çok eğlenceli. Çok eğleniyor.
Hafif geliyordu bana.
Bazen frene bas arada. Öbürü de fren. Buna bastığın zaman durur.
Korna yok anneciğim onda.
Şeyini değiştiriyor. Görüşünü değiştiriyor.
Artık yavaşlayamıyorum.
Tamam, ben bırakıyorum.
Frene bastım.
Gaza bas şimdi.
Nereye gidiyor? Şuraya mı?
Evet, Pusat çok çılgınlar gibi gidiyor çocuklar. Çok çıldırdı Pusat. Evet, direksiyonda tam bir erkek olduğu belli, araba tutkunu.
Çevir direksiyonu, çevir.
Ama bitti galiba oyunu.
Pusat'ınki bitti.
Hilal 2 devam ediyor, evet. Evet Hilal'cim, hadi hızlan. İyice gaza bas.
Direksiyonu çevir, direksiyonu.
Kaza yap, gaza bas da Hilal.
Çevir direksiyonu, çevir. Çevir direksiyonu, çevir, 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 çevir.
Evet, yeşilliklere girdi.
Ne güzel benimki de.
Şimdi bariyerlere çarpacak ve çarptı.
Kaza yaptı.
Evet ve süresi bitti. Hadi arkadaşlara de.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.